Evet arkadaşlar, bayağıdır Fabric basıyorum. Yaklaşık 30 emlik kağıt aldım. Bakalım bütün fabriklerden böyle gördüğünüz gibi hepsinden artı 7 bir sayfa yapacağım. Şu an dondayız. Donda son 4 artı 7 yapacağız. Bütün 5 parçasını da böyle dolduracağız. 5 sayfayı da parça parça ve satacağız bakalım. Kaç em harcayıp kaç em kar yapacağız. Onu hesaplayacağız. Bakalım Fabric farmı bize para bırakacak mı? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Abi yok, şapkalar geçmiyor ya. Kanser oldum ya. 2 sayfa kafalıktan bir tane artı 7 geçiremedim. De bunu bu sayfa gibi iki tane şeyden, yani bastığım sayfadan bir tane artı 7 geçmedi abi. 2 tur boşuna gitti yani. Bir cenabetlik, bilmiyorum ki. Sonunda ilk defa bu kadar kafalık geçti ya. En son sinir olacaktım ha. Bakar mısınız abi şunlara? Dalga geçer gibi. Bak şuna bak. Ne zamandır gittim geldim bir tane şey basamadım. Eh be, doldu. Sonunda sayfalar doldu. Altı falan yok değil mi işlerinde? Yok. Evet. Bir tur daha, iki tur daha kafalık yaptık mı o da biter. Evet, gene gördüğünüz gibi bir sayfadan <laughs> bir tane artı 7 geçti. Allah'ım çok sinir olmaya başladım. Yok abi geçmiyor ya. Şaka gibi ya. Tamı tamına 3000 tane kağıt gitti. Şimdi biraz daha alacağım kağıt. Hatta gideyim alayım. 1500 tane daha alırsam büyük ihtimalle tam yetecek. Böyle 1500 tane daha kağıdı aldım. Hadi bakalım devam. Güzel, 2'de 2 geçti 7'ye. Oh. Bizimki mi geçti? Hadi artık. Şaka yapma. Hadi şaka yapma. Şaka yapma. Nasıl bir şey ya bu çar? Ben bu çarısı galiba değiştireceğim ya. Böyle abi çar item basmıyor ya. Şaka gibi. Evet. Yine bir sayfadan geçen parça sayısı bir tane. Evet, elimizde bu kadar artı 6 var. Şimdi göreceğiz kaç tane geçecek. 1 2 3 4 muhteşem.
Son bir tane. Hadi oğlum, bir tane de 50 verdim ve muhteşem. Her gittiğinde şöyle 5 tane verecek var ya. Tadından yenmez, tadından. Güzel. Evet, tamı tamına 3000 tane kağıdın bitmesine 46 tane kaldı. Az kaldı. Sadece şöyle göstereyim size. 3000 tane kağıtla ne bastık? 3000 tane kağıtla 1, 2, 3, 4 bir tane kaldı. Ve 5 ayakkabıdan da bu kadar var. Şimdi alacağım bir 500 tane daha kağıt alacağım. Bundan sonra zaten bir daha almamıza gerek kalmayacak. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Son ayakkabılardan kaldı 4 parça. 4 parça sonra 5 sayfamız fullenmiş olacak. Hadi bakalım devam. 3 tane daha bastık. Ve tamı tamına bir tane kaldı. Şimdi gideceğim, 77 tane busumuz var. Kağıdımız var. Gidelim bir sıra daha alsak büyük ihtimalle bir tane daha 7 çıkartırız. Şöyle şunları da bastık mıydı? Bizim işlem tamam. 4 tane artı 6 geldi bir sayfadan. Hadi bir tane alsak aldık. Tamam. Şu anki bizim işimiz bitti arkadaşlar. Oo, ikinciyi de verdi. Hayret. Şansımız olmazdı ama. Üçü de verirsen sana söverim. Evet. Vermezsin çünkü. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle fazla yediklerimizi de şuraya koyalım. Sonunda 5 sayfa fabrik yediğimizi bastık. Arkadaşlar harcadığımız buz 1500 tane bir aldım, 1500 aldım, 500 ve 250 tane aldım. Toplam fabrik fiyatlarıyla beraber 39M masrafımız var. Ortalama en az 8 saat, yani bunun içinde yemek, işte film falan da izledim bunun içinde ama ortalama 8 saat. 8 saatten az. 6 ila 8 saat abi bunun net şeyi. En az 6 saat net bir şekilde şey yapmışımdır. 120 tane fabrik bastık. Tamı tamına 5 sayfa. Bunları saymıyorum. 4 tane de fazlamız var. Tanesini 750K'dan sattığımızı varsayalım ki 750K'dan fazla yapıyor. Ben minimuma hesapladım. Yakmalıklar zaten 400K, bu 750K'dan fazla yapıyor. 90M 120 tanenin satış fiyatı 90M tutuyor. Ve 6 saat ile 8 saatin ortalamasının net karı 51M.
Evet, bu kadar. Bundan sonra kanala böyle farm videoları çekeceğim. Bugün dedim bir 7 Fabric basalım. Çarımıza bir M kasalım. Çok kanser eden bir iş. Herkes dayanamaz buna ama güzel kar var bence. 51 M net karımız var. Çarın üstüne ne yaptık? Artı 2 Kekuri'miz var. Bir tane daha bulursak Kekuri Ring, bir tane daha artı 2 yapacağız. Bir tane X IV'miz var. Bir tane X Mirage'imiz var. Bunların ikisini de artı basacağız. Artı 6 yapmaya, artı 7 yapmaya çalışacağım. Çarımızı da güçlendirmeye çalışıyoruz yani çarlarla beraber. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.